Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri. Ankara yerel basın olarak Balgat'ta bulunan Özen Gömlek'teyiz ve yanımda işletme sahibi Mustafa Bey var. Mustafa Bey merhabalar, nasılsınız?
İyiyim. Sağ olun. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Çok sağ olun, bizler de iyiyiz. Öncelikle bizleri buraya konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sektörde önce olmanıza rağmen profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz.
Evet.
Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerime sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum.
Evet.
Mustafa Bey kimdir ve sektöre girişiniz nasıl olmuştur?
Şimdi şöyle Özen Gömlek'ten başlayayım. Önce firmamızdan başlayayım. Bizim için firma her zaman şahıslardan önce gelir. Özen Gömlek e, babam Ahmet Batak tarafından kurulmuş ve şu an Ankara'ya mal olmuş ciddi bir kişiye özel markasıdır. E, şöyle söyleyebilirim. Sadece Ankara'da değil, Türkiye'de e, kişiye özel de en kapsamlı erkek gömlekçisiyiz. E, ismi Mustafa Batak. E, sektöre yaklaşık yaşım itibariyle e, çok küçük yaşlarda başladım. on beş senedir falan bu işin içerisindeyim. Bizzat fiili olarak dükkan işletiyoruz.
Yaşınız çok genç ama çok tecrübelisiniz değil mi Mustafa Bey aslında?
Evet. Şöyle babamızın yanında e, bu mesleği öğrendik ve kendi işletmemizi açtık.
Peki Mustafa Bey, biraz işletmenizden de bahsedecek olursak aslında buraya gelen müşterilerimiz burada ne gibi hizmetler alabiliyor?
Şimdi şöyle, Özen Gömlek zaten gömlek. Sadece gömlek imal ediyoruz şu an. E, tabii bunun yanında kravat, kol düğmesi, yaka iğnesi gibi aksesuarlarımız da mevcut. E, kişiye özel gömleği e, başta Ankara olmak üzere, zaten mağazalarımızın dördü de Ankara'da. E, Ankara'daki bütün hemen hemen gömlek seven, kendine önem veren, gömlek giymeyi seven, ağırlıklı e, her ne kadar memurlar bizi tercih etse de, sürekli kravat takan kesim bizi tercih etse de bizim müşteri portföyümüzü bir kaba sığdırmak doğru değil. Bizim müşterimiz bütün gömlek seven ve kullanan bütün erkekler bizim müşterimiz.
Peki kişiye özel gömlek dediğimiz nedir? Yani insanlar neden gidip gömleği hazır almıyorlar da size gelip kişiye özel gömlek diktiriyorlar?
Şimdi biz e, marka olarak Özen Gömleğin bir özelliği var. Şu, e, kişiye özel dediğimiz zaman çok özel bir gömlek akla geliyor. Fakat bir de piyasadan, mağazadan alınan bir gömleğin fiyatına kişiye özel diktiğimiz için duyulmamız zaten ilk başta buradan başladı. Şöyle söyleyeyim ben size. Bizim müşterilerimizin arasında e, başta siyasetçiler olmak üzere bütün sanat, siyaset, iş dünyası, e, esnaflarımız, e, yargıdan hakimler, savcılar, yüksek üst kurul e, yöneticilerimizden, Türkiye'yi yöneten büyük İş adamlarından tutun da bütün herkese hitap ediyoruz. Bu anlamda e, erkek gömleğini tercih eden çok müşterimiz var. Bizi tercih etmelerinin sebebinin en büyük özelliği de şu: çeşidimizin çok fazla olması. Bir mağazaya gittiğinizde size sunabileceği çeşit sınırlıdır ama biz de şu an e, iki binin, üç binin üzerinde e, sadece erkek gömleği müşteriye sunabiliyoruz. Bu da zannediyorum hemen hemen hiçbir yerde böyle bir çeşit yok. Son dönemde e, kişi özel erkeğin yanına bayan gömleğini de ekledik. Şu an e, güzel bayan kumaşları getirdik.
Çok güzel kumaşlar var gerçekten.
Evet, bu hem bayan hem erkeğe olacak e, oversize dediğimiz modelleri de şu an e, mağazamızda yerini aldı.
Süper.
Sadece erkek gömleğinde kişi özel değil, hazır, toptan ve müşterinin geldiğinde hemen giyip gidebileceği hazır gömleklerimiz de mevcut. Small, medium, large şeklinde beden beden. Müşteri buraya geldiğinde zannediyorum boş çıkmaz gömlek almak istiyorsa.
Asla böyle bir ihtimal olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Evet.
Peki ürünlerinizi nereden tedarik ediyorsunuz bu kumaşlarınızı?
Şöyle, e, bütün kumaşlarımız kaliteli, önce onu söyleyeyim. Adana'nın özellikli kumaş dediğimiz mısır pamuğu, e, erkeğin giydiğinde hiçbir şekilde terlemeyeceği, e, ütü gerektirmeyen, e, ütü gerektirse de rahatsız etmeyen kumaşları tercih ediyoruz. Özellikle Adana'dan alıyoruz ağırlıklı. Aydın'dan da aldığımız, İstanbul'dan da aldığımız kumaşlarımız var. Fakat e, ağırlık Adana'nın kumaşını çok fazla kullanıyoruz. Bu anlamda e, müşterinin arz ve talebine göre memnun kaldığı müddetçe hangi kumaşı daha çok tercih ediyorsa o kumaşları e, fazlaca kullanıyoruz.
Peki bu sektörde karşılıklı güven çok önemli biliyorsunuz. E, bu güveni müşterilerinize nasıl sağlıyorsunuz?
Şöyle, bizim müşterilerimizin yüzde sekseni referansla geliyor. Örneğin biz size gömlek diktiğimiz zaman müşteri bu gömleği sizin üzerinizde görüyor. Bu gömleği nereden diktirdiniz, aldınız diye sorduğunda e, tabii ki sevdiğini arkadaşına, komşusuna ben bu gömleği Özen Gömlek'te diktirdim dediği zaman adresini verin biz de bir gidelim gömlek diktirelim şeklinde e, bir diyalog geçiyor aralarında ve müşteri buraya referansla şu şu kişinin e, selamıyla, ismiyle geldim, bana yardımcı olur musunuz dediği zaman zaten e, sonuna kadar yardımcı oluyoruz mağazalarımızda ve müşteriyi buradan e, illaki memnun bir şekilde gönderiyoruz.
Kesinlikle. Başarı zaten biliyorsunuz bir ekip işi. E, arkada profesyonel bir ekip de var.
Tabii.
Kaç kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz?
Şimdi şöyle, personel olarak bizim e, otuz beş kırk personelimiz var şu an atölyemizde çalışan. Fakat ben bu işi tek başıma yapmıyorum. E, kardeşim ve babam da, iki kardeşim ve bir babamla bu işi yapıyoruz. Tabii bu dört kişinin bir araya geldiğinde e, Ar-Ge'den kaliteye, kaliteden iş takibine bu dört kişinin e, ciddi anlamda piyasaya hakim olmasında çok e, büyük rol oynuyor.
E, abim ve diğer abimle beraber e, bu işi, kişiye özel gömleği sonuna kadar koç, koşturuyoruz ve e, işimizi severek yapıyoruz. Ve bundan sonra da e, nasip olursa e, erkek gömleğini kişiye özelde Özen Gömleğin sayesinde, e, aile şirketimiz olan Özen Gömleğin sayesinde her zaman en üst sıralara taşımayı düşünüyoruz. Ve şu anda e, çok şükür başta söylediğim gibi e, sadece Ankara bizim için ufak bir deyim olur. Türkiye'de kişiye özel gömlek dikiminde en kapsamlı Özen Gömlek diyebilirim şu an.
Kesinlikle Mustafa Bey. Hatta ben istiyorum ki Türkiye değil yurt dışına da Özen Gömlek olarak inşallah açılacağımız günler gelir, değil mi?
Bağlantılarımız, bağlantılarımız şu an yapıyoruz. Yurt dışına önce online başlayacağız. Sonra da kendi siparişini kendin oluştur butonuyla e, güzel bir çalışmamız şu an var.
Süper.
Ve çok yakında, bu uzun uzak bir tarihte değil, yakın bir tarihte e, nasip olursa Özen Gömleği sadece Ankara ve Türkiye'ye değil, yurt dışına da tanıtmayı düşünüyoruz.
Peki iletişim numaralarınızı ve Instagram adresinizi de isterseniz buradan paylaşalım.
Özen Gömlek V I P'den bize ulaşabilirsiniz. Instagram adresimiz.
Tamam.
Ee, telefon numaramız sıfır beş yüz kırk iki üç yüz yirmi beş elli elli bir numarasından Özen Gömlek sipariş hattına ulaşabilirsiniz.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için ben çok teşekkür ediyorum sizlere. Bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum.
Sağ olun.
Umuyorum uzun yıllar boyunca isminizle ön planda hizmet vermeye devam edersiniz.
Teşekkür ederim. İnşallah. İşimin uzmanıyım.